İlk maçımız başlasın. Ya Allah bismillah diyelim. Güzel bir gösteri. Oo 5'li oynuyorlar. 5 3 2 2 sıkıntı. 5'li görelim. Sabırlamamız lazım. Hedef evet, Türk var. Öztunalı. Bizleri gösterin he. Evet. Haydi bismillah diyoruz. İlk maçımızı oynuyoruz. Ve karşılaşma Şik'in vuruşuyla başlıyor. Leverkusen yeni teknik direktörü İsmail Metoğlu'yla ilk maçına çıkıyor. Ve şimdi susuyoruz. Beka. Baker. En arkada Berguys'u gördü. Kafa vuruşu. Etkili başladık. Etkili başladık. Longley kafayı alır mı? Alamadı. Al bunu. Sakin. Yerleş rakip alana. Tony Cross büyük transfer. Bakalım nasıl adım edecek bize. Toni Kroos. <laughs> Denger. <laughs> Witt. <laughs> Patrick Schick'e doğru Kerim'den. <laughs> pres, pres, pres. Bislang <laughs> Sakin. Evet aldık. Longley. Toni Cross. Wirtz'e doğru. Wirtz Beyliğe git dedi. Toni Cross. Kerem Bey abi. doğru bir top. Evet. bu gidiyor. Berguiz. Berguiz geçemedi. Kerem Demirbay. Sakin oynuyoruz. Daha bu kontrolü hemen çıkartacağım. Kerim. Rakipten <laughs> kötü. Almamız lazım maçı. Güzel top. Beyli vurur musun oradan? Vuramazsın. Nereye giriyorsun şik? Nereye giriyorsun ya? Toni sen vurursun. Toni sen vurusun vurdun da. Patrick aç orta. At ayağı Değli. Ver Toni'ye. Toni vurusun. Toni Kroos. Toni Kroos böyle bir gol yok. Aslanım benim vuruşa bak. Vuruşa bak. Vuruşa bak. Berlin deplasmanında dünya yıldızı Toni Kroos. Sen neysin be abi? Şuna bak şuna. Şu görüntüye bak şuna. Her açıdan bakın. Bir denedi, iki olmadı. Üçte direkten. Vay be, gole bak. Gole bak, herkes attığını bilecek. Toni Kroos geri geldi evine. Adama iki faal için Toni Kroos bomboş kalıyor. Beyliğe verdim, set hücumu, set hücumu. Güzel orta. At Patrişike, at Şike, at Şike. Vits ve gol. İki oldu. Önümüze gelen top Viti kale ile buluşturdu. 2-0 oldu. Vamos! Aferin lan. Güzel set hücumu. Şans belki ama güzel oldu. Hiç hiç geri yaslanmak yok. Çalımayla geliyor Berlin Baba nereye gidiyorsun? Allah olsat all diye bir şey var bu ülkede. Kale kale helal. Kaleci helal olsun. Baba alın şu toplar için alın aslanım benim. Beyli koş. Patrick Schick güzel top atar mısın? Vallahi attın. Etkili olabiliriz. Açtı ayağının önünü topu. Aşıtma deneyiş olmadı. Kerem indir topu. Sakin. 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 Paris'ten atarsın diyecektim. Hakem ilk yarıyı bitirdi. İlk yarı 2 sıfırlık üstünlüğümüzle bitiyor. Berguis'i beğenmedim. diabi formunda. Kerem de okey. Ama rakibin zayıf olduğunu unutmamamız gerekiyor. kırdık Toni Kroos. Baker, Diaby, Patrick Schick, Diaby çok güzel vücut yine bir set hücumu. Ama bu sefer geride kaldı Baker. Kerim'e doğru. Kerim baktı. Kerim vurdu. Kötü bir şut. Kötü bir şut. Alabilir mis kafayla? Aldık Berguis. Berguis. Tony sen gitme Tony. Cross gitme. Aldık mı? Aldık. Şık. Yüksek top almalı mıyız? Fritz'in boy küçük. Çık offside'dan çıktı. Çok iyi. olsaydı iyi taktiği yaptık. Kale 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 kale. Kaleci. Hocam faul hocam. sakin. Sakin. Koş Wirtz. Berguis koşacağım da. Kaybetme topu. Toni Kroos kaybetmeyin. Beyler. Kötü gidiyoruz şu an. İyi atacaklar. Yapma Longley. Kale. Sak yok bir şey. Nasıl penaltı ya? Nasıl penaltı ya? Allah'ın seversen ya. Nasıl bir penaltı bu ya? sonradan açılır inşallah açılır da bu nasıl penaltı hocam ya ya hocam topla alakası yok ki olayın Allah belanızı vermesin ya iki değişiklik beyler abi Kerem çıkabilirsin Arthur girsin. haydi beyler haydi gidik gol yedik. saçma sapan bir gol yedik ya 2-1 oldu Saçma sapan Yediğimiz bu golden sonra Yazıklar olsun Sakin olalım maçı bitirelim TFF iş başında cidden De Deutsche Fußballverband Nerede Arthur Karim Belar abi Arthur benim oyuncu burada Arthur maşallah hızlı da Var yanına. Arthur. Atar mısın evladım? Atar mısın? Az da. <laughs> evet. Görüntülerde İsmail Metoğlu. Güzel bir orta geçe gol gelir mi? Patrick Shik Atar mısın bunu? Atar mısın? Atamadı. Longley neresi Longley? Bizim Longley nerede hocam? Kafayı vur. Çıkar oraya. Çıkar dışarı çıkar. Longley stoper oyuncumuz. Stoper Longley. 153 pasımız var. 193. Hadi Patrick at şu golü rahatlayalım. At şu golü rahatlayalım. Bir korner daha. Artur vur Artur. Çok korkuyorum dakika 78. İnşallah kötü oyuncu işlerim. Beller abi. Patrick şike doğru. Güzel döndü. Andriş. Artur. Artur'a doğruydu. Neden Artur'a gitmedi o top? FIFA iş başında cidden. FIFA iş başında. Baba nereye kaydın yapmayın ya. Şu dakikalarda bu hatalar olmasın. Şu yapmayın bunu ya. Aldık mı atarız. Alamazsak yeriz gibi bir pozisyonda. Bir penaltı da olmasın. Alamadılar. Beyli koş Beyli. Çok güzel bir top atar mısın? Atarsın. Hızlısın. Hızlısın. Vurursun. Dakika 85 çok heyecanlı. Cidden çok heyecanlı. Kendin git evladım. Abi arkada bomboş. Tony seni Tony. O ayakla girin kim oraya ya? Aslanım benim. Gitme gitme. Abi nereye gidiyorsunuz yapmayın bunları ya. Yani. Gitme sakin. Sakin. Aynen sakin. Patrick. Kaptırmamamız lazım topu iş yap. 90 artı 1. Bitsin şu maç artık. İlk maçımızı almamız lazım. Vur kafayı bitir hoca. Hoca bitir. Bitir lan. Ya. Bitti. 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 İlk maçımızı kazanıyoruz. İşte bu. İşte bu. Toni Cross ve Virtsin attığı şans golüyle 2-1 bitti maç. %58'e 42 top oynama. Aferin çocuklar. Aferin